Başarılı diş hekimi Nevin Öztürk, Kılıçarslan Mahallesi'nde açmış olduğu ve kendi ismini taşıyan diş kliniğinde hasta kabulüne başladı. Öztürk, modern kliniğinde implanttan dolguya, röntgenden diş bakımına kadar her alanda hizmet veriyor. Diş hekimi Nevin Öztürk, diş sağlığının önemine dikkat çektiği açıklamasında vatandaşların 6 ayda bir mutlaka kontrole gitmeleri gerektiğini söyledi.
Diş sağlığı ile ilgili hastalarımıza dişlerini mutlaka günde 2 defa fırçalamalarını mutlaka öneriyoruz ve 6 ayda bir de bir diş hekimine kontrol olmalarını, yani güvendikleri bir diş hekimine kontrole gitmelerini mutlaka öneriyoruz. Çünkü yani diş sağlığında şöyle bir şey var. Çürük hızlı ilerleyen bir hastalık ve biz bunu takip edemediğimizde tedavisi daha uzun sürüyor, daha zor kontrol altına alınıyor. Süreç daha sıkıntılı olabiliyor. Bu yüzden hastalarımıza mutlaka güvendikleri bir diş hekimine 6 ayda bir kontrole gitmelerini öneriyorum.
Nevin Öztürk, klinikte vermiş olduğu hizmetler hakkında da bilgi verdi.
Kliniğimizde hastalarımıza implant uygulamaları yapıyoruz. Kanal tedavisi, dolgu, gülüş tasarımı, beyazlatma, bunun dışında ağrı kontrolü gibi işlemler yapmaktayız.